Urla Belediyesi Engelliler Haftası nedeniyle özel bir etkinlik düzenledi. Urla Eski Tamirhane binasında yapılan organizasyonda engelliler gönüllerince eğlendi.
Şarkılar, danslar, gösteriler. Engelliler Urla Belediyesi'nin düzenlediği etkinlikle doyasıya eğlendi, ortaya renkli görüntüler çıktı. Urla Belediyesi Urla Eski Tamirhane binasında Engelliler Haftası dolayısıyla etkinlik düzenledi. Etkinliğe Urla Kent Konseyi, Rehabilitasyon Merkezi ve bir spor merkezi de destek verdi. Farkında ol, fark ettir ve engelleri hep birlikte aşacağız sloganıyla düzenlenen etkinliğe Urla Kent Konseyi Başkanı Profesör Doktor Canan Balkır da katıldı. Jale Necdet Özbelge İlkokulu öğrencilerinin de destek amaçlı katıldığı etkinlikte engelsiz zumba gösterisi de yapıldı. Gösterinin ardından psikolog Vedat İşler hem çocuklara hem de velilere bilgiler verdi.
Biz engelli kelimesini e, toplumda olabildiği kadar kullanmalıyız. Sonuna kadar kullanmalıyız. Engellilik bir ayıplanacak, sıkıntı yaratacak bir sorun değildir.
Konuşmanın ardındansa eğitimciler tarafından yoga, nefes çalışması ve meditasyon yapıldı. Etkinliğin sonunda Urla Kent Konseyi Başkanı Canan Balkır, öğretmen ve velilere teşekkür belgesi verdi. Ayrıca Urla Kent Konseyi Engelli Meclisi öğrencilerinin seramik ve keçeden yaptıkları süs eşyaları da tamirhane binasında sergilendi.
Güzelbahçe Belediyesi semt evleri